Bursa Büyükşehir Belediyesi sanatı sokaklara taşımak için Bursa Sinema Günleri'ni başlattı. Vatandaşlar açık havada sinema keyfi yaşıyor. Bursa Sinema Günler'inde 26 Eylül 30 Ekim tarihleri arasında 33 yetişkin ve animasyon filmi gösterimiyle 4 yönetmen söyleşisi düzenleniyor. Gösterimler Irgandı Köprüsü, Kültür Park Atatürk Stadyumu, Merinos Parkı, Tayyare Kültür Merkezi ve çeşitli ilçelerde yapılıyor. Sinema tutkunları seçkin filmleri izlemenin yanı sıra yönetmenlerle söyleşilerle sinema dünyasına yakından tanıklık ediyor. Son olarak Irgandı Köprüsü'nde Oscar ödüllü La La Land filmi açık havada Bursalılarla buluştu. Tarihi köprünün atmosferiyle birleşen açık hava gösterimi izleyicilere unutulmaz bir deneyim yaşattı.
Setbaşı kültür ve sanatın merkezi Bursa'da. Şöyle ilk sinema ve ilk tiyatroya ev sahipliği yapmış bir bölgeyiz biz. Dolayısıyla bu artık bu yıl ikincisi gelenekselleşecek. Kalabalığı da görüyorsunuz, muhteşem bir kalabalık var. Çok coşkulu ve çok sevinçliyiz, gururluyuz.
Yani mutluyum açıkçası, ablamla güzel vakit geçiriyorum o yüzden. Öyle. <laughs>
Bence gayet güzel. İstanbul'da falan da film ekimi oluyordu. Bursa'nın da böyle bir şeyden yararlanması bence çok güzel.
Heyecanla bekledim geldim. Yarın da baba var herhalde, ona da geleceğim. Yakın oturuyoruz zaten burada. Çok güzel.